Ya. Cennet İzmir'imizin Fahrettin Altay semtinden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Saygıdeğer e, hoca ve ablalarım, akraba dost ve kardeşlerim, e, sayfa arkadaşlarım, Türk İslam Alemi olarak Yüce Allah'ımız Cuma'mız mübarek eylesin. E, Bayraklı'dan Bayraklı'dan şeye kadar on üç durak gel. Bayraklı'dan trenle, metroyla, yani İzban ve metroyla on üç durak geldikten sonra Fahrettin Altay semtimize ulaşmış bulunuyoruz. Allah nasip ederse bir yakınımızın vefatı dolayısıyla duasına gidiyoruz. Balçova tarafına bir yere nasip olursa otobüsümüz gelince bineceğiz. Ee, şimdiden Fahrettin Altay semtinden, güzel İzmir'den Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Bereketüh. Allah'a emanet olunuz.